Merhabalar, şimdi fonksiyonel antrenman serisine başlıyoruz. Bu antrenmanda evlerimizde materyal kullanmadan da yapabiliriz. İlk hareketimiz squat. Bu harekette önemli olan ayaklarımızı omuz genişliğinde açmamız gerekiyor. Öne doğru çömelirken dizlerimizin içe doğru gelmemesi gerekiyor. Aynı zamanda da omurgamızın düz bir şekilde olması gerekiyor. Gayet güzel. Bir sonraki hareketimiz lunge. Bu harekette dikkat etmemiz gereken unsur, öne adım attığımızda diz kapağımızı parmak ucunu geçmeyecek şekilde öne doğru gitmemiz, aynı zamanda omurgayı düz tutmamız. Bu hareketin farklı bir varyasyon olarak back lunge da yapabiliriz. Ve bir başka varyasyon olarak da bunu e, side lunge diye de yapabiliriz. Bir sonraki hareketimiz komando push-up. Bu hareket normal push-up hareketinden, yani şınav hareketinden biraz daha zorlayıcı bir harekettir. Bu harekette dikkat etmemiz gereken unsur sadece beli düz bir şekilde tutmamız gerekiyor. Ve aynı zamanda kalça, bacak, karın egzersizi, kollarımız dahil bütün kas gruplarını devreye sokabiliyoruz. Gayet güzel. Bir sonraki hareketimiz bird dog. Bu harekette yine belimizi düz bir şekilde tutarak hareketi yapıyoruz. Aynı zamanda nefes alıp vermeyi kontrol ediyoruz. Gayet güzel. Bu hareket aynı zamanda dengemizi de sağlamaktadır. Bir sonraki hareketimiz mountain climber. Bu egzersizde yine dikkat etmemiz gereken belimizin düz olması, aynı zamanda birçok kas grubu çalışıyor, kalça kaslarımız, aynı zamanda karın kaslarımız ve bu şekilde kollarımızı tuttuğumuz için de omuz kaslarımızı da devreye sokabiliyoruz. Ve aynı zamanda bu harekette nefesimizi kontrol ederek hareketi yapabiliriz. Bu harekette yine vücudu düz bir şekilde kalçayı kaldırmadan düz bir şekilde hareketi yapıyoruz. Nefes alıp vermeyi de unutmuyoruz. Aynı zamanda kollarımız, karın kasımız, omuz kaslarımız da devreye girerek bu hareketi yapıyoruz. Bir sonraki hareketimiz step to squat. Bu hareket normal squat hareketlerinden biraz daha zorlaştırıcı bir harekettir. Bu harekette yine aynı kalçamızı geriye vererek ayaklarımız genişliğinde açıp beli fazla bükmeden öne doğru eğilip kalkıyoruz. Nefes alıp vermeyi de unutmuyoruz. Bir sonraki hareketimiz floor thruster. Bu harekette yine ayaklarımızı öne doğru çekerek hem bacak kaslarımızı hem de karın kaslarımızı çalıştırıyoruz. Aynı zamanda omuz ve kol kaslarımız da çalışıyor. Ve hareketi yaparken de nefes alıp vermeyi unutmuyoruz.